Artık ne yapacaklarını, nasıl dolandıracaklarını şaşırdılar değerli izleyenler. İstanbul'da Beşiktaş'ta bir çete sahte altın dişlerle bir kuyumcuyu dolandırmaya kalktı. Ama neyse ki o kuyumcu dolandırıcılardan daha dişli çıktı. Bakın oyunlarını nasıl bozdu.
Diş, altın diş. Kim bilir kimin dişleri. Ne çeyrek, ne gram, ne bilezik. Bunlar bana sahte dişi satmak istediler.
Çıkan zaten direkt buradan topuk. Ben buradan ötekinin önünü kestim.
Ben yutmadım. Ben daha dişli çıktım, <laughs> yakaladım bunları.
10 tane altın dişle geldiler. Bunları bozdurmak istiyoruz dediler. Ama ne yaptılar ettiler. El çabukluğuyla orijinal dişlerle sahte dişleri değiştirdiler.
Yemedik, yemeyeceğiz bu numaraları.
Altın diş dolandırıcıları bu kez baltayı taşa vurdu. Dişle, sahte dişle dolandırmaya çalıştıkları kuyumcu deyim yerindeyse daha dişli çıktı.
O dişlerle yanlış kişiye denk geldiler, dolandıramadılar.
Dükkanın güvenlik kamerası dolandırıcıları saniye saniye kaydetti. İki kişilerdi. Dişleri, altın dişleri bunun gibi bir şeffaf poşetin içine doldurup geldiler kuyumcuya.
10 adet vardı böyle parça, çıtı çıtı poşetin içindeydi. 12-33 gram geliyordu.
10 tane altın diş için 4650 liraya anlaştılar. Ama bitmedi. Zaman kazanmaya çalıştılar, laf cambazlığı yaptılar.
Tamam dediler, 3300 lira atayı sayalım dediler. Üstünü de dedi bana dedi nakit verirsiniz.
Kuyumcu Abdurrahman Yel hesap kitap yaparken dolandırıcılardan biri gerçek altın dişleri aynen bu şekilde koltuğunun altına gizledi.
Böyle sağ kolunun altına koydu. Siyahlı da burada benim boş anımı gördüğü an sahte olanları çıkartıyor, önüme koyuyor.
Kuyumcu Abdurrahman Bey atölyeci olduğu için bu tuzağa düşmedi.
Gümüşün üzerine kaplama yaptıkları için yaldız yapmışlar. O renginden biraz anladım. Panik içindelerdi. Siz poşetleri değiştirdiniz dedim.
Amcam deşifre edince bir tanesi hemen telefona sarıldı.
Bir daha test edin bunlara dedim. Öyle deyince zaten çocuk toplamaya başladı.
Dolandırıcılar ne yapıp edip kaçmayı başardı bu pasajdan.
Zaten şöyle bir şey yaptı. Yeğenim tuttu. <laughs> Vuracaktı, dur dedim.
Sadece Abdurrahman Bey değil, bu pasajdaki tüm kuyumcu esnaf dolandırıcılardan yaka silkiyor. Çünkü neredeyse her hafta gelip şanslarını deniyorlar.
Bu pasaja resmen dadandılar.
Her zaman tedbirliyiz ama bazen de dalgınımıza gelebiliyorlar.
El çabukluğuyla bize sahte mal vermek istiyorlar.
İnşallah kimsenin canını yakmadan yakalanırlar.